Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Epeydir video çekmiyordum. Malum zaten tatil dönemiydi. Tekrar videolara başlayacağım bir döneme giriyoruz. Şimdi sizlere bugün iki video yayınlayacağım. Bunlardan biri, yani şu anki ilk yayınlayacağım video, sizlerden gelen, daha doğrusu sık gelen sorularla ilgili bazı şeylere cevap vereceğim bir video olacak. Bu video kalıcı bir video olacak ama ikinci bir video da çekeceğim. O da grup muhabbetiyle ilgili bir video olacak. Tabii o iki gün kanalda kalacak, sonra silinecek. Yani onu izleyenler izler. Onunla ilgili düşüncesi, fikri, katılmak isteyen arkadaşlar da katılır. Neyse, uzatmadan onu ikinci videoda anlatacağız. Neler anlatacağımı söylemek istedim. Şimdi ilk gelen soruya cevap vereyim. Tablomuzu açalım. Bunu daha çok mobilden yaşayan bir sorun yaşayan bir arkadaş iletmiş. Daha doğrusu ne kadar anlatılsa da anlamamış ya da anlamamakta diretmiş de diyebiliriz. Şimdi beyler, tablo tercihleri kısmı bu şekildedir. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Ben aslında bunu kullanım videosunda anlatmıştım ama şimdi ilk tablomuzu ayarlayalım. Atıyorum beyler, filtre değildir bu arada. Şimdi dedik ki ilk filtremiz tablo tercihi, tercih 1. Zaten bakın burada tercih 1'de yazar. Şimdi mobildeyken de bu zaten sizin ilk sayfanızdır. Ne yaptık? MS1, MS1, X, MS dep dedik. Hepsi açılış oranından bir filtre oluşturduk. Şimdi tekrar çıkalım, geri gelelim. Doğal olarak burada tercih 1'deki filtrenizi gösterecek. Şimdi tercih 2'ye geçelim. Burada da diyelim ki atalım. Şu şekilde bir filtremiz olsun. Tamam diyelim. Tercih 2 diye sizi ikinci tercihe attı gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar kapatalım. Bir daha sayfayı yenileyelim. Tekrar bir giriş yapıyoruz. Bet365'e. Gördüğünüz gibi tercih 1 geldi. Buradan tercih 2'ye geçiyorsunuz. Bakın zaten burada tercihiniz ayarlı. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece buradan kaydet diyorsunuz tekrar. Eğer burada filtre değiştirecekseniz doğal olarak burada değişiklik yapıp kaydet demeniz lazım. Ama aynı filtre üzerinden gidecekseniz zaten bu kayıtlı filtreniz tamam diyeceksiniz böyle. Açılır pencerede engellendi diyor. Engellemeye devam etme diyelim. İşte bu bazen sizde de belki oluyor olabilir. Şu şekilde yan tarafa at diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi tercih 2 attı. Ne oldu? Tercih 2. Kaldıralım. Buraya da bir daha bakalım. Tercih 1'deki seçenekler ve tercih 2'deki seçenekler gördüğünüz gibi bu şekilde. Tercih 1, tercih 2. Her seferinde bunu yapmak zorundasınız. Zaten buradan ayarladığınızda tercih 2 deyip tekrar dediğinizde böyle sizi yan sekmeye atacağı için yan sekmeden direkt devam <coughs> edebilirsiniz. Yani geriye gidip bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Gördüğünüz gibi tercih 2 yazıyor. Tercih 3'te de aynı mantığı yapacaksınız. Buradan da tercih 1'de değişiklik yapıp ya da hiç uğraşmadan tercih 1 dersiniz böyle tekrar kaydet dersiniz. Girip çıkmanıza da gerek yok.
Döner tercih 1'deki tercihinize gelir. Yan sekmeye atar. Belki telefonunuzda yan sekmeye atma kapalıdır ya da farklı bir şey vardır. O sizin ayarlarınızla alakalıdır ama sistemde her tercihi kaydedebilirsiniz. Her tercihe de gidip kullanabilirsiniz. İnsanlar öyle kullanıyor. Yani size özel bir durum yok. Diretmiş arkadaş onun için. Bu soruya cevap verip geçelim. Gelelim bir diğer soruya. Bu tabloyla ilgili sorular. bet365 2020 açılış yazan tabloyla ilgili sorular. Zaten satış listesinde bu tablo yazmıyor. Daha önceki videolarda da defalarca dediğim gibi bu benim kullandığım bir tablo. Ona göre düzenleyerek koyuyorum ama sizler de bu tabloyu kullanıyorsunuz zaten. Ve bu tamamen açılış oranlarından oluşan bir tablodur. Sistemde ben kullandığım sürece bu tablo olacaktır ama bu tabloyu önümüzdeki günlerde 2021'e ya da biraz daha öne 2020'nin belki 6. ayından sonrasına göre güncelleyebilirim. Buna da önümüzdeki birkaç hafta içerisinde karar vereceğim. Bu arada tahmin geçmişi diye yeni sezon için bir bölüm ekledik. Hatta burada da dünkü tahminleri de böyle görmüş olursunuz. Haftalık olarak hem olacak hem de ondan sonra işte belli istatistiki bilgiler de verilecek. Bu da yenilik. Onu da göstermiş olayım. Hani sezon öncesindeki maçlarda gösterilmemişti. Yeni tahminleri göstermek gerek yok. Bir de bu korner averajla ilgili bir soru. İşte burada nasıl sıralatabilirim demiş. Şimdi burada daha önceki videolarda anlatmıştım ama tekrar anlatayım. Şimdi buraya bir kere tıkladığınızda böyle 10 der. Bakın zaten aşağıya doğru büyüyerek gider. Bunun içinden en büyükleri hangisi zaten bulabilirsiniz. Ama ben bunun yerine şu şekilde yapmanızı söylüyorum. Tavsiye ediyorum. Ne demiştim? Buradan bir içeren deyin. Örnek veriyorum saat 17'deki maçları analiz edeceksiniz. 17 2 nokta koyun. Gördüğünüz gibi 17, 17, 15 hepsini getirmiş olur. Şuradan bir tıkladığınızda büyükten küçüğe sıralar hangilerinin yüksek olduğunu zaten görmüş olursunuz. Onun karşısında da gol averajlarına da bakarak karar verebilirsiniz. Buraya kadar bir de bu tarihle ilgili hala belli sorular var. Buna da bir cevap vereyim. Örnek verelim. Bir tane maç üzerinden gidelim. Hemen en üstteki maçı tıklayalım. Şimdi eğer 2018'e bakmak istemiyorsanız, benim verilerim 2018'den itibaren olmasın diyorsanız burada iki tane yol var. Bir, ya buraya geleceksiniz. 2020 örnek veriyorum. 2021 01-01 diyeceksiniz. Dedik mi? Dedik. O size 2021'in 01'i 01'inden sonraki maçları filtreler. Ya da böyle yapmayacaksınız. Mobildeki arkadaşım bu tarihi yazmak biraz sıkıntı olabilir. O zaman da gelecek diyecek ki buradan tarihlere bakacak. Ha, 2021 ve sonrası üzerine çift tıklayacak böyle. Yukarıya atacak gördüğünüz gibi. Ondan sonra da oynanmamış maçı kapatacak. Ve yüzdeleri almış olacak. Son bir şey daha söyleyeyim. Onu da Betfair'de anlatayım. Şimdi buradaki maçlar ilk 150 maç olarak sıralanır. Bunu anlatmıştım ama hala bazı arkadaşlar da gözden kaçıyor. 22'den sonraki maçlar yok mu? Zaten buradaki maçlar gün içerisinde silinerek de gider. Siline siline gider. Şu an sildirtmedim ki video çekerken göstereyim diye. Yoksa Günün bütün maçları burada olur. Ama sezon başladığında burada olmayacak. Örnek veriyorum, mesela burada saat 17'ye kadarı göreceksiniz. Onun iki yolunu vermişti. Bunlardan biri neydi? 150'den sonrasını görmek için hiç uğraşmadan 151 yazarsınız buraya mesela. Size direkt 151. maçı getirir. Filtreniz de buysa buraya çift tıkladığınızda bu oranları yukarıya atar. Attı. Şimdi ya buradan bunu açarsınız. Şu noktalardan birine tıklarsınız. Oynanmamış maçı kaldırır. Oynanmış maçlar üzerinden size yüzde verir. Ya da daha da basit demeyeyim ama hani mobil mi PC mi ona göre değişir o basitlik konusu. Diyelim ki yine 151 buradasınız. Bunu açmadınız. Şuraya iki kere tıklarsınız, böyle mavi olur. Kendiniz bir nokta koyarsınız. Beklersiniz. Direkt oynanmış maçlar üzerinden size hesaplamayı yapar. Sistem verir. Ya da dediğim gibi tarihten küçültmeler yapabilirsiniz. Hatta o tarihten küçültmelerde de şunu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazen diyoruz ya çok maç olduğunda işte son 15'e göre bakın. Örnek veriyorum. Bunun üzerine çift tıklarsınız. Size doğal olarak o maçları eski maç, o tarihten önceki ya da 15. maçtan önceki maçları kapatır, verir. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Ha, son bir şey daha. Bu şekilde eğer yapmazsanız bu 151 olarak o zaman şunu da yapabilirsiniz. Burası zaten varsayılan olarak daha fazla ve eşittir. Örnek verelim, şöyle gelelim. Diyelim ki 19 ve 19'a çift tıklayın saate. 19 ve sonrasındaki maçları size filtreler. Gördüğünüz gibi aşağı doğru iner. Ondan sonrasında da zaten eski maçlar gelmiş olur. Siz ne yapacaksınız? Diyelim ki en üstteki maçı analiz ediyorsunuz. Bu şekilde çift tıklarsınız, yine oranları yukarıya atar. Saati açarsınız. Yine tıklar. Oynanmamış maçı da <coughs> kapatırsınız. İstediğiniz sonuçları görmüş olursunuz. Onun dışında bir iki dakika videoyu durdurayım. Bir daha bir düşüneyim. Ondan sonra sonlandırırız duruma göre. Onun dışındaki diğer soruların çok bir önemi şu an için yok. Bunlar ısrarlı. Ha, bir soru daha var. Evet. Altın değerinde bir soru olduğunu düşünüyorum. Sona kaldı ama. Şimdi buradaki kıtalarla ilgili anlattıklarımız veya kıtalarla ilgili bölüm var. Hatta onu da göstereyim tekrar. Burada kıta Asya, Avrupa diye gidiyor. Şimdi Amerika sadece Güney Amerika diye var. Geçenlerde bir arkadaş demiş ki, örnek veriyorum, vermiyorum daha doğrusu söylüyorum. İşte Kuzey Amerika var, Orta Amerika var. İşte Kuzey Orta bir arada olsa, Güney Amerika bir arada olsa normalde işte bu mantıkta falan diye söylemiş. Şimdi özetlemek gerekirse zaten Orta Amerika ve Kuzey Amerika'daki maçlar ya da takımlar daha az. Doğal olarak zaten o kıtadaki mantığı da şöyle geliştirildi sistem yapılırken. Doğal olarak Gold Cup'a hepsi katılıyor. Doğal olarak Gold Cup üzerinden yapıldı. Onun için de hepsi Güney Amerika olarak sistemde gözüküyor. Ha, ben öyle olmasını istemem, keşke böyle olsaydı demenizin Diyebilecek bir şeyim yok ama şöyle yapabilirsiniz. O zaman Güney Amerika'daki maçlarda kıta filtresi kullanmazsınız. Ama bu mantıkta bakarsanız Türkiye Asya'da mı, Avrupa'da mı, Rusya Asya'da mı, Avrupa'da mı diye de düşünebiliriz. O zaman orada olması mı doğru, burada mı olsaydı diyeceğiz. Onun için onları da hani her kıtadaki ya da her ülkeyi katıldıkları işte Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, Asya Kupası gibi büyük kupalar, organizasyonlara göre belirleyerek zaten sistemdeki kıta mantığını oluşturduk. Yani birebir bir atlastaki ya da bir haritadaki gibi değildir. Kim nereden katılıyorsa o şekildedir. Örnek verelim, Avustralya'da Asya'da sistemde gözüküyor. Doğal olarak Asya Kupası'na gittiği için. Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi bir video daha çekeceğim. İlerleyen dakikalarda onu da çekerim. Onunla ilgili de gerekli bilgileri anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı hafta sonları, bol şanslar dilerim.